Kesin evindedir. Silahımı yüzünde görünce gerçek neymiş hemen öğreneceğiz.
Nirbay, bir şey yapmayacaksın.
Anne duymadın mı? O bir değil. Başka biri o. Kimliğini saklayarak ailemizin arasına girdi. Nena'yı falan sevdiği yok. Bizim paramızı istiyor. Evlendikten sonra Nena'nın canını yakacaktır. Ona işkence edecektir. Ama ben onu öncesinde öldüreceğim.
Hayır. Hayır oğlum. Sakin ol. Ve beni dikkatlice dinle. Bak, bak belki de Vir olmayabilir. Ama her kimse sırf onun yüzünden Nena hayata döndü. Onun sayesinde Nena bugün gülümsüyor. Onun sayesinde Nena ayakları üstünde duruyor. Eğer bizim paramızı istiyorsa o zaman neden evliliğe hayır dedi? Bak oğlum, başka bir isim söylemek insanı dolandırıcı yapmaz. Belki de mantıklı bir sebebi vardır. Bak, bu kadar öfkeli olmana gerek yok. Olacakları bir düşünsene. Eğer silahını ona doğrultursan ve senin cevap veremeyeceğin bir şey söylerse o zaman ne yapacaksın? Özür mü dileyeceksin? Asla öyle bir şey yapmazsın oğlum. Bu kadar sabırsız olmamalısın. Bu konuyu araştırıp ne olduğunu öğreneceğiz. Ama şimdilik ailemizi utandırmayacağız. Hayır oğlum, böyle bir hareket bizim ailemize yakışmıyor. Adamlarına onu araştırmasını söyle. O malikaneyi satın almadı mı? Tapu kağıtlarının üstünde gerçek ismi yazıyor olmalı. O belgelerle kim olduğunu öğrenebiliriz oğlum.
Orayı satın almamış da olabilir ama. Kirada oturuyor olabilir. Siz onun yasal belgelerindeki ismini öğrenin. O kağıtlarda gerçek kimliği yazıyor olmalı. Hele bir kağıtları elimize geçirelim, kimliğini de öğrenmiş oluruz işte.
Nirbay, neler oluyor böyle?
Ne istiyorsun?
Ishaani'yi az önce hediyeler hazırlarken gördüm. Viri Nena'yla evlenmeye ikna etmek için onu gönderecekmişsin. Tek bir şart koymuşsun. Eğer Viri Nena'yla evlenmeye ikna ederse ona Ranveer'in aşılarını verecekmişsin. Aşının formülüyle özgür kalacakmış.
Ee, bununla bana ne söylemek istiyorsun şimdi?
Böyle bir şey yapamazsın. Onu Ranveer'e gönderemezsin. İntikamımızı unutmamalısın.
Bak, intikamımın yeri bambaşkadır. Ama Nena'nın mutluluğu her şeyden önce gelir. Ishaani Nena'ya mutluluğu getirecek. Benim mutluluğumun bir önemi kalmayacak. Ishaani'yi Ranveer'e göndereceğim.
Bunu nasıl yaparsın? Senin kardeşin yüzünden...
Gereğinden fazla uzatıyorsun bunu. Ben ona sözümü verdim. Artık yapabilecek mi bekleyip göreceğiz. Ishaani bir cevap getirene kadar daha fazla soru istemiyorum. Bu konuda son sözümü söyledim. Daha fazla sabrımı sınama benim.
Umarım Ishaani başarısız olur. Eğer başarırsa bütün çabalarım boşa gitmiş olacak.
Evet.
Bay Vir'le görüşecektim.
Beyefendi kimseyle görüşmek istemiyor. Parti hazırlıklarıyla uğraşıyor.
Parti?
Evet. Yetimler için bir parti düzenliyor ve her şeyi kendi yapıyor. Parti başlayınca onunla görüşebilirsiniz.
Tamam, parti başlayınca tekrar gelirim.
Buyurun, içeride bekleyebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Gelin. Ben bu mektubu beyefendiye götüreceğim.
Tamam. Vir sadece sanatçı değil, aynı zamanda cömert bir insan. Hem bugünlerde kim yetimlerin neşesini düşünüyor ki? O kadar iyi ki Nena ile evlenme teklifine asla hayır diyemeyecek.
Ranveer? Ranveer? O... Onun burada ne işi var oğlum?
Akrabalarının teklifini getirdi.
Ne? Ishaani'yi mi göndermişler?
Ne oldu? İnanması zor mu? Bu Ishaani'nin özelliği. Her zaman ondan beklenmeyeni yapar. Ama beklediklerimizi de asla yapmıyor.
İnsanların güvenini kazanmada bir usta. Başkasının güvenini kazanıp geldi.
Ben bile ona çok güvenmiştim. Onu kızım gibi görmüştüm. Ama o...
Vir bu birlikteliği onaylarsa Nirbay'dan Ranveer'in ilacını alabilirim.
Hıh. Bak. Tanrı bilir aklından ne biçim planlar geçiyor da gülümsüyor. Ve sen burada...
Ne yapabilirim? Ona olan nefretim bir zaman aşkımdı. Ama bugün intikam alacağım. Bir zamanlar onu sevdim. Hep iyi düşünürdüm. Ama bugün beklediğim gün artık geldi. Bundan sonra sen bekleyeceksin.
Otobüsten dikkatlenin çocuklar, dikkat edin.
Parti başlıyor sanırım.
Burada bekleyin. Lütfen oturun. Henüz giremezsiniz, oturun.
Neden girmeme izin vermedi? Vir'le tanışmam gerek. Eğer onu ikna edemezsem Nirbay sözünü asla tutmaz.
Ishaani nerede kaldı? Kaç saat oldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.